İkinci baharımız unutulmaz olsun istiyorum.
Artık yeter Zeliha. Allah aşkına bana bir şey söyle ya.
Biz bittik Yusuf.
Üzülme, kaybettim sandıkların asıl sahibinin yanındadırlar.
Babamın dediği gibi içeriden çökerteceğiz şu şerefsize.
Her ne yapıyorsan yapma. Azize seni affetmez.
Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Videomuza başlamadan önce sizden ricam kanalımıza abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, Sahipsizler yeni bölümün ikinci fragmanını sizinle paylaşıyoruz arkadaşlar. Severek paylaştığımız Sahipsizler açıkçası sevdiğimiz bir dizi olduğunu ve hepimiz çarşamba günü iple çektiğimizi biliyoruz. Arkadaşlar beğeni atarsanız daha çok seyirciye ulaşacağız. Hem bize bir faydanız olur hem insanlara da bizim bir faydamız olmuş olacak. Kanalımıza abone olsanız da daha çok faydanız bize olacak. Arkadaşlar görüşmek üzere. Hoşça kalın.